Selim,
Babalık?
hayırdır oğlum? İyi misin?
Değilim be. Değilim. Hayat yüzümüzü güldürmemeye yemin etmiş. Bütün dertler el ele tutuşmuş üstüme üstüme geliyorlar ya.
Kim üzüyor benim oğlumu? Ne oldu anlatsana.
Ben çok fena aşık oldum.
Aşık mı oldu? <laughs> Kime?
Cümle alem duydu zaten. Sen de öğren. Berrak.
Berrak mı? Bizim Berrak.
Evet.
Peki o, onun da sende gönlü var mı?
Ya onun var da annemle Yaşar Bey amca bu iş olmasın diye elinden geleni yapıyorlar ya.
Sen bırak anneni Yaşar Efendi'yi. Ben konuşurum onlarla. Yaşar Efendi benim kırk yıllık dostum. Aramızda bir hukuk var. O ayrıca Berrak benim de kızım sayılır.
Harbiden konuşur musun ya?
T- tabii konuşurum oğlum. Niye konuşmayayım? Yaptırırız çiçeğimizi, alırız çikolatamızı, gideriz.
Ya var ya, adamın dibisin sen ha. Yemin ediyorum adamın dibisin sen ya. Babamsın sen benim be, babamsın. Babam benim ya.
Sen, sen ne dedin bana? Babam mı dedin? Oğlum. Oğlum benim. Oğlum benim. Oğlum. Koçum, aslanım, oğlum. Sen hiç üzülme. Yarın Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kapılarına dikiliriz. Şimdi yat. Yat dinlen, tamam mı? Yarın hepsini çözeriz.
Sağ ol baba.